Evet sevgili dostlar, çakra temizliği yaptığımız seanslara devam ediyoruz. Solar pleksus alttan üçüncü çakranın, zihinsel katmana ait çakranın temizliğine, akorunun yapılmasına, sisteme entegrasyonuna, en yüksek devinime çıkmasına niyet ediyoruz ve bu niyet kapsamında şimdi kaynağa bağlanıyoruz. Kaynağın desteğiyle solar pleksus çakrasını en yüksek devinime getirmeye niyet ediyoruz şimdi. Mevcutu bırakıyoruz. Yeniye izin veriyoruz. Geleni koşulsuzca ve zarafetle kabul ediyoruz. Bu kısa ama etkili seansı her daim kullanabilirsiniz. Kaldığı yerden devam edecektir. Yoğun bir akış var. Sadece kaynağa bağlanmaya niyet ediyoruz. Ve ilk elden nurun gücünü, ışığını bünyemize çekiyoruz. Arınıyoruz, akortları yapıyoruz ve yüksek devinime başlatıyoruz. Az kaldı. Evet, yavaş yavaş bitirirken her zamanki gibi şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun diyerek seansımızı mühürlüyoruz.